Asıl adı Abdullah Palaz. Memleketi Gaziantep. Abdullah Palaz, Antep canavarı Abdullah Dayı olmasındaki ilk adımı on iki yaşında attı. Faili meçhul kalan bu cinayet sonrası Abdullah hasımlarıyla girdiği mücadelede on beş kişiyi öldürdü. Böylece cezaevine girdi. İlk adresi Konya cezaevi oldu. Konya'da mahkum olarak yaşamını sürdüren Abdullah Palaz orada da rahat durmadı. Biraz düşmanlarının tetiklemesi ama asıl olarak da haksızlığa baş eğmeyen kişiliği buna neden oldu. Gariban mahkumların ezilmesi, horlanması, dışlanması, kumar oynatılması, esrar ve uyuşturucu ve koğuş ağalarının zulmü karşısında kesinlikle sessiz kalmadı. Hemşerisi olan arkadaşlarıyla birlikte Konyalı Efeler grubunun koğuşunu basıp onları yaraladı. Baskın sırasında yedi kişiyi de öldüren Abdullah Palaz'ın adı artık Antep canavarı olmuştu. Bir ara genel aftan yararlanarak tahliye oldu, evlendi ve çocukları oldu. Fakat dışarıdaki yaşamı uzun sürmedi. Memleketinde ağa oğlunun çoban kızına tecavüz ettiğini görünce dayanamadı ve ağanın oğlunu alnından vurdu. Bunun üzerine uzun sürecek yeni hapishane hayatı başlayacaktı. Tam otuz sekiz hapishane dolaştı. Çıkan her olay sonrası haklı dahi olsa burada zaptı mümkün değildir yazısıyla bir sonraki hapishaneyi mesken etti. bin dokuz yüz kırklı yıllardı. Bu kez yolu Bursa cezaevine düştü. Bursa Cezaevi Müdürü'nün azılı mahkumlar için bir karşılama töreni olacaktı. Gittiği gün Abdullah dayı ve arkadaşlarını boğazına kadar dışkı dolu kanalizasyona kapattı. Kısa boylu olan üç arkadaşı orada hayatını kaybetti. Sağ kalanlarsa öylece koridorda teşhir edilecekti. Yanlarına yaklaşmak, su ve yiyecek vermek, yardım etmek kesinlikle yasaktı ve büyük cezası vardı. Buna rağmen kendisine yardım eden ise Türk Edebiyatı'nın büyük isimlerinden Nazım Hikmet oldu. Nazım Hikmet kendisine temiz su getirip al yüzünü yıka, su iç ve gel seni lavaboda temizleyelim diyerek yardım etmişti. Müdürün talimatına rağmen uzun boylu bir adamın yardım etmesi onu heyecanlandırmış ve mutlu etmişti. Hemen arkadaş olmak istiyordu. Diğer mahkumlara bu adamın kim olduğunu sordu. Mahkumlar cevap verdi. Nazım Hikmet derler. Peki suçu nedir? O da mı cinayetten tutuklu diye